Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, RollerCoin videoları tanıtıyorum. Beni izleyen arkadaşlar bilir zaten. Yeni bir Event Pass geldi. Ee, bunu bir inceleyeceğiz. Ee, bir bakacağız değer mi değmez mi, nedir ne değildir diye. Arkadaşlar öncelikle e, yeni gelen arkadaşlar, e, daha önce hiçbir videomu izlememiş olan arkadaşlar için şöyle anlatayım. RollerCoin oyun oynayarak para kazanabileceğimiz, yatırımsız bir şekilde para çekebileceğimiz bir sistemdir arkadaşlar. Bunu e, böyle kısa bir şekilde size anlatamam. Onun için videolarımı izlemeniz lazım ya da Telegram ya da Discord kanallarımıza gel gelerek ikili muhabbet, e, diyalog halinde anlatabilirim arkadaşlar. E, scam değil, dört yıldır aktif bir şekilde ödemelerini yapan e, bir sistem, yani sorunsuz bir şekilde devam ediyor. Mantık ne? İşte sizin belli bir güce ulaşmanız, makinalardan işte oyunlardan, oyunu oyunlardan güç geliyor, makinelerden güç geliyor. O güce karşılık işte e, var olan dağıtılan ödüllerden pay almanız. Sistem bu şekilde ilerliyor. Şimdi öncelikle videomuzun ana konusu Event Pass'a gelelim arkadaşlar. Event Pass'ta e, gördüğünüz gibi konseptimiz araba üzerineydi. Zaten bunu bizler seçmiştik. E, geldi. yüz günlük bir Event Pass tekrardan. yüz gün sürecek. İşte altmış tane ödülümüz var tekrardan. Bir öncekiyle hemen hemen aynı, yani çok ciddi bir değişiklik yok, işte görseller değişmiş. Ee, bunun tekrardan ben bir hesabını kitabını yaptım arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Ee, içerisine altı, e, Event Pass boyunca altı tane miner'ı her birinin dörder defa veriyor. Bir önceki e, Event Pass gibi, yani üçüncü seviyeyi yapmak için yetecek kadar miner veriyor. Bakın arkadaşlar, ilk miner'ımız on beş T H'lık diyeyim, küsuratını söyleyeyim. Üçüncü seviye yaparsak yüz altmış T H bir nokta altmış altı bonus veriyor. İkincisi işte iki yüz elli T H, üçüncü seviye yaparsak iki yüz elli T H bir nokta altmış altı bonus. Diğer miner'ımız beş yüz kırk T H bir nokta altmış altı bonus. Dördüncü makinamız yedi yüz seksen beş T H bir nokta altmış altı bonusumuz var. Ben hızlı geçiyorum, isterseniz durdurup bakabilirsiniz arkadaşlar. Beşinci makinamızdan da üçüncü seviye yaparsak bir nokta sıfır elli bir P H veriyor. Bak T H değil P H'a geçtik arkadaşlar. bir nokta altmış altı bonus veriyor. Ve son miner'ımız, e, şeyimiz üçüncü seviyede bir nokta kırk yedi P H veriyor. Karıştırmayın sakın T H'den P H veriyor. yüzde iki, iki nokta üç bonus veriyor. Gayet güzel arkadaşlar. Peki totale bakarsak ne olacak? Hepsini üçüncü seviye yaparsak totalde dört nokta yirmi altı P H'lik bir e, güç geliyor. Ve totalde de üçüncü seviye yaparsak yüzde on nokta altmış Bonus geliyor bize arkadaşlar. Odanızın sıfır olduğunu düşünelim. Öyle farz edelim. Yani makineniz varsa daha fazla güç verir ama bunu sıfır olduğunu varsayarsak sadece şu kendi içerisinde etkileşim, yani şu güç ve şu bonus kendi kendine etkileşime girdiği zaman sizin odanıza dört nokta yetmiş bir P H gelecek. Yani oldukça güzel yani arkadaşlar. Ki odanız boş olduğunu da düşünmüyorum. Yani <laughs> birçok arkadaşım, arkadaşımız bayağı gelişmiş durumda. Yani şöyle söyleyeyim, on P H'lik bir odaya bu ortalama altı yedi P H civarında bir şey getirir yani. O şekilde söyleyeyim arkadaşlar. Onun dışında e, sezon boyunca elli altı R L T nakit olarak verilecek, verilecek tekrar bir öncekiyle hemen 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 değil aynı. E, R S T'leri biraz düşürmüşler. Diğerinde daha fazlaydı. E, bunda top, totalde altı bin R S T verilecek arkadaşlar. E, baktığımız zaman genel olarak güzel. Peki hiç yapmamış arkadaşlar için şunu açıklayayım arkadaşlar. Ee, Event Pass'a tıklıyorsunuz. Burada daha bu sayfa gelmeden önce şurada aktif et tuşu var. Para vermeden aktif ediyorsunuz onu. Bak sadece hani ben buradayım diyormuşsunuz gibi. Aktif ettikten sonra şunu tıkladığınız anda iki seçenek size soruyor. Bakın biri yüz R L T, diğeri yedi yüz R L T. Bu ne demek oluyor arkadaşlar? Hemen kısaca özetleyeyim. yüz R L T'yi aktif ederseniz her seviye geçtikçe o seviyeyi alırsınız. yedi yüz R L T verirseniz, yani yedi yüz dolar verirseniz ki kimse vermiyor. Hani, e, balinalar dışında verirseniz komple tamamlayıp bütün miner makinaları sana şimdi veririm diyor makinalar şeyler. Peki bizim olayımız ne arkadaşlar? Biz oynayarak yapıyoruz. Burada, e, görevlerimiz var. Birazdan değinirim. Görevleri yapıyoruz. İşte bir, iki, üç, dört, beş. Şuradaki farkı anlatayım arkadaşlar size. E, sadece aktif etmek ile komple almak arasında altı yüz dolarlık bir fark var. Bu altı yüz doların mantığı nasıl ilerliyor? Bakın arkadaşlar. altmış görev var toplamda. Her bir görev on R L T, yani on dolarlık bir, e, şey var. Yani örnek veriyorum, ben birinci seviyeyi tamamladığım zaman buraya altı yüz doksan dokuz değil altı yüz seksen dokuz yazacak arkadaşlar. Her bir level atladığınızda bu on dolar on dolar düşüyor arkadaşlar. Peki e, bunu hemen aktif etmek zorunda mıyız? Hayır, değiliz arkadaşlar. Premium'u hemen almak zorunda değiliz. İsterseniz arkadaşlar kırk beşinci kırk ikinci seviyeye gelin. İsterseniz elli beşinci seviyeye gelin. Hani nerede olursanız olun, geçtiğiniz bütün, aktif ettiğiniz anda bütün geçtiğiniz almadığınız ödülleri alıyorsunuz. Ee, peki aktif etmezseniz, sadece oynayarak giderseniz sadece üstüne free yazanlar alırsınız. Bakın arkadaşlar, sadece free yazan. Bak şu boş yazmış, boş mesela, bunu alamazsın. Yani bu illa bir şey yazmasına gerek yok. Sadece free yazanlara ücretsiz bir şekilde verir. Geri kalanları alamazsınız. Yani diyelim ben şu anda oynuyorum. Ee, Event Pass'ı açmadım. Ee, geldim buraya kadar. Farazi konuşuyorum. İşte elli beşe kadar geldim. Şuradayım diyelim.
Şunu şunu aldım, şunu alamadım, şunu aldım. Ben bunu şu anda aktif edersem şu vermedikleri şunu, şunu, şunu bana hepsini tek seferde verecek arkadaşlar. Yani biz genellikle sonuna kadar oynuyoruz. Ben bile sonuna kadar oynuyorum. Ondan sonra aktif ediyorum. Ha, paran olur, oyunda hesapta açarsın. O senin bileceğin iş ama yani ben toplu gelsin diye öyle seviyorum. Ee, görevlere gelirsek arkadaşlar, görevlerde biraz değişiklik yapmışlar oynayan arkadaşlar için. Bakın arkadaşlar. Burada e, task görevi diyor. Herhangi bir eski yaptığımız gibi bir tane anket yap vesaire, bunu tamamlıyorsunuz arkadaşlar. Asıl sıkıntı bu. Buraya bir tane e, görev daha eklemişler. Buraya bir R L T harc. bir R L T'lik pardon task görevi yapın diyorlar. Mesela ben sıfır nokta sıfır birlik yapmışım. E, bir R L T yapmam benim için biraz zor. Bunu es geçiyorum arkadaşlar. Bunu yapabiliyoruz iyi kötü. Bunlar oyunlar bak. bir, iki, üç bunları yapabiliyoruz. dört, beş, parça birleştir altı, Twitter yedi, sekiz, şunlar hemen yapılıyor. Bunu geçiyorum sekiz. Ee, şunları bir tutuyorum sekiz. Şimdi arkadaşlar buraya kadar geldiğimiz zaman şimdi burada e, sekiz görevi zaten yapabiliyoruz. Bunlar tıkla kapat görevleri. Burada bir referans görevi var. Bunu e, yapıp yapmamak işte zor ama yapsanız bile bunu dokuzda kalıyorsunuz. İşte sıkıntı orada başlıyor. Yani burada yapmanız gereken şeylerden birisi bu. Ya her gün bakın burada e, R L T kutusu açmamızı istiyor. Bir de günlük on beş R L T harcamamızı istiyor. Ya her gün bir kutu açıp on beş R L T'yi bir şekilde harcamanız lazım al sat yaparak. Ya da e, bir tane beş R L T'lik parça kutusu açıp bir tane referans görevini tamamlamanız lazım. Yani bu şekilde şu onu tamamlanıyor. Bunu da alırsınız. Ha bunu niye diyorum? Bunu yaparsanız en sağlıklı, yani sezon sonuna kadar rahatlıkla bitirebilirsiniz e, etkinliği. Ha bunu yapmak zorunda mısınız? Değilsiniz arkadaşlar. Gittiği yere kadar mantığından yaparsanız gittiği yere kadar götürürsünüz. Ondan yana sıkıntı yok. Ben sadece olabilecek seçenekleri sunuyorum arkadaşlar. Onun dışında anlatacaklarım bu kadardır. Bu kadardı. Ee, başka bir şey yok. Onun dışı, onun dışında R S T'ler sıfırlandı. Şu anda sıfırdan tekrardan kasıyoruz. Herkesinki var olan bakiyeler sıfırlandı. Oynamaya devam ediyoruz. Arkadaşlar sorusu olanlar yoruma yazabilirler. Telegram'da bakın konuşuyoruz. Discord'da konuşuyoruz e, kanal olarak. E, gelmek isterseniz buraya gelirsiniz. Muhabbetimiz, sohbetimiz baki eder arkadaşlar. Kafanıza takılan yerler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Buraya kadar dinlediyseniz teşekkür ederim. Abone değilseniz lütfen abone olun. Ee, ilk defa sizden böyle bir şey istiyorum. Ee, abone sayılarına RollerCoin çok dikkat ediyor. Ona göre işte sistemden alabildiğim kadar para alıp çekiliş yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Herkese bol kazançlar, iyi oyunlar.